Gets me, it gets me every time.
Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia ve bugün dün başlattığım a, çekilişin e, sonuçlarının videosuna hoş geldiniz. Saat tam on iki dediğim gibi. Um, şimdi çekilişe başlayacağız. Um, gele, katılanların listesi bu. Gördüğünüz gibi. Umarım herkese eklemişimdir. Hani gözümden kaçan bir kişi inşallah yoktur. Um, ve random nokta org kullanmak istedim. Çünkü um, daha fair kullanıldığı için ve daha fazla kullanıldığı için internette böyle tip şeyler. Herkese iyi şanslar dilerim. Birinci kazanımız yirmi beş. yirmi beş kimsin? mister Charmander. Tebrikler. İkinci kazanımız on. Team Vogatech. Tebrikler. Ve bir. Disguise oyunu. Tebrikler. Kazanan kişiler linkini bıraktıysa um, hemen yollanacaktır premium. Aksi takdirde ya işte uzun sürecek biraz ya da tekrar dağıtırız. Sorun olmaz. Um, kaybedenlere hem kazananlara da um, çok güzel
Merdiven her zaman infaz. Merdiven infaz. Geri gidiyor musun? Geri gidiyor musun? Merdiven her zaman infaz dedim yakışıklının aslanı. Yakışıklının aslanı.
Oradan in.
Cinna. F F arenası dışı infazım.
Yakışıklının aslanı oradan in.
beş yirmi beş geçe başlar. beşe yirmi beş.
Hadi.
Tam vuruyorum.
Tamam öldür.
Becik stepliyorum.
Ya oraya da şurada öldüreyim mi?
Evet. Aa büyük kulvar, büyük kulvar infaz, büyük kulvar infaz, Cinna, Cinna çık oradan.
Şu büyük duvar infaz.
Çık oradan.
Benim godum var değil mi?
Bak Haydar, Haydar. Büyük kulvar, büyük kulvara, büyük kulvara geçmeyin.
Ya.
Bak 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 bak. Arkadaşlar F F arenanın dışı infazımız var.
Haydar, Haydar kaçtı mı?
Tamam. Ee, F F açıyorum diyorum, hazırlanın. F F açıyorum bir, F F açıyorum iki, F F açıyorum üç.
Bir dakika bir dakika, şu Pyro'ya bak. Av yapıyor burada.
Hangi paralar acaba?
Pyro şu kulvarın içine girmiş av yapıyor, kimse görmüyor.
Ne yapıyor? Oo. Bir kere büyük kulvar infaz direkt ölür.
Akıllı adam.
Tamam, hayır öldü. Büyük kulvar infaz.
E, ama şu an büyük kulvarın üstünde değil.
Allah Allah.
Dur.
Şu küçük kulvarın ortasından yapmış, içine girmiş.
Gelelim oraya.
Nasıl aklına geldiyse artık. Garip bir durum. Helal Allah. <laughs> Bir dakika bir dakika, kurallarda yok yani, haklı. Adam kazandı. Helal.
Come on. Silah yok, silah yok dostum.
Silahsız da tek atarım.
Ya yapmayın böyle arkadaşlar. Niye ben kazanamadım ya lan?